Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait olduğu söylenen bazı sözler. Ama acaba gerçekten hadis mi yoksa sonradan uydurulmuş mu? Bugün kadınlar hakkında sıkça paylaşılan altı sözün gerçek kaynaklarını, Arapça metinlerini, meallerini ve sahihlik durumlarını tek tek açıklıyoruz. İnternette gördüğünüz her söz hadis olmayabilir. Gelin birlikte gerçeği ortaya çıkaralım. Evet, kadınların akılları şehvetlerindedir sorusu. Rivayetin metni mukulehunne fi furucihinne. Tercümesi onların, kadınların akılları ferçlerinde, şehvetlerindedir. Sıhhat derecesi uydurmadır. Soru iki. Kadınları Allah Teala geride bıraktığı gibi siz de geride bırakın. Cevap. Rivayetin metni Ehiruhunne haythu ehharuhunnallah. Tercümesi Allah onları, kadınları geride bıraktığı gibi siz de geride bırakın. Sıhhat derecesi bu rivayet mevkuftur. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözü değil, İbni Mesud'un sözüdür. Merfu olarak zikredilen rivayetin senedi yoktur, uydurmadır. Açıklaması ise şu şekilde. İbni Mesud'un sözü olarak nakledilen yerde şöyle bir bağlantı vardır. İsrailoğulları zamanında erkek ve kadınlar birlikte namaz kıldıkları ve kadınların giydikleri giysilerle görüntü vermeye çalıştıklarından söz edilmiştir. İbni Mesud bu münasebette bu sözü söylemiştir. Bundan anlaşılıyor ki İbni Mesud'un bu sözü sanıldığı gibi her konuda kadınları geri plana atma değil, namazda en son safta yer almalarına yönelik olarak söylemiştir. İslam'da da bu bir prensiptir. Bununla beraber devlet ve aile içi riyaset konusunda da bu mevzuda hadislerin varlığı bilinmektedir. Soru üç. doksan dokuz kadından biri cennette, diğerleri ise cehennemdedir. Cevap. Hadisin metni Min tis'i ve tis'ine emra'eten vahidetun fil cenneti ve bekiyetuhunne finnari. Tercümesi doksan dokuz kadından biri cennette, diğerleri ise cehennemdedir. Sıhhat derecesi bu rivayet zayıftır. Hadisin senedinde bulunan Hüseyin İbni Kays er-Rahabi güvenilir bir ravi olmadığından dolayı bu rivayet zayıf kabul edilmiştir. İlgili ravi hakkında Ahmet bin Hanbel ve Nesai, Metrukul Hadis, İbn Ma'in, Ebu Zura, Darekutni, Buhari ve El-Cüzecani gibi hadis otoriteleri münkerun hadis demişler ve özellikle Buhari bu kişinin rivayetlerinin yazılmasının bile doğru olmadığını belirtmişlerdir. Soru dört. Kadınları önünüze geçirmeyin, onların üç adım önünden yürüyün. Cevap. Bütün araştırmamıza rağmen böyle bir rivayetin kaynağına rastlayamadık. İnternette bolca yazılmasına rağmen hiçbir yerde kaynağı verilmemiş, verilememiştir. Çünkü kanaatimizce kaynağı yoktur. Soru beş. Kadınlar için kabir daha hayırlıdır. Cevap.
İnternette kaynaksız atmasyonlardan başka hiçbir kaynakta böyle bir bilgiye rastlayamadık. Yalnız buna benzer bir rivayette şöyle denilmiştir. Güya Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kadın için iki koruyucu örtü vardır. Biri kocası, biri kabir. Hangisi daha iyidir diye sorduklarında kabir diye cevap vermiştir. İslam alimleri bunun aslı astarı olmadığını bildirmişlerdir. Soru altı. Kadınların hayırlı işi yün eğirmektir. Cevap: Bu rivayette uydurmadır. Evet, gördüğünüz gibi duyduğumuz her sözün kaynağını bilmek çok önemli. Bu videoda öğrendikleriniz belki de yıllardır yanlış bildiğiniz bazı şeyleri düzeltti. Siz de çevrenizde bu sözleri duyan olursa doğru bilgiyi onlara ulaştırabilirsiniz. Bu tarz sahih bilgi içeriklerinin çoğalması için videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerçek paylaştıkça çoğalır.